Asya'cığım.
Çok kötü çıkmışsın sen. Ha, tamam ya. Dur Tolga. Tolga.
Hı, duruyorum, söyle.
Dur aklıma bir şey geldi. Bekle bekle. Dur durma.
Söyle.
Beni tut.
Hem dinliyorum, dinliyorum Asya, evet dinliyorum.
Tut. <laughs>
Ay, Asya'cığım.
Vazgeçtim, yürü yürü vazgeçtim.
Çok.
<laughs> Abi iyi akşamlar abi.
Şimdi yavaş ol, yavaş ol.
<laughs> Ay centilmen Tolga Tuna ya. Çok centilmensiniz bugün. Hayırdır inşallah. <laughs> İyisiniz, iyisiniz.
Kolay gelsin.
Ne haber?
İyiyim Asya, senden. Sen iyi misin?
<laughs>
Bunların hepsini boş ver, boş ver. İnsanlar duruma göre değişirler, huyuna göre eğilirler, oyuna getirebilirler. İnsanlar sebepsizce giderler. İnanma sonra hiçbir şey olmamış gibi bir de geri dönerler. Bunların hepsini boş ver. Kendine bir daha şans ver. Tam şu an ne istiyorsan onu yap. Dünyayı görmezden gel. Bunların hepsini boş ver. Kendine bin kere şans ver. Tam şu an ne istiyorsan onu yap. Dünyayı görmezden gel. Zamanla kendimi değiştirebildim. Her şeyi üzülmeyi kestim. Kafama göre rota çizdim. Palavra, kimse melek değil inanma. Kanma, benzemez ki benimkine asla hiçbir D N A. Bunların hepsini boş ver. Kendine bir daha şans ver. Tam şu an ne istiyorsan onu yap. Dünyayı görmezden gel.
Asya.
Asya hadi kalk geldik. Asya'cığım hadi. Evet. Anahtarın nerede? Versene anahtarını. Asya. Anahtar. Hadi gidelim. Gel götüreyim seni. Hadi. Hoppa. Aman. Aman. Tamam. Asya kendini taşıttırdın ya bana. Anahtar yok. Yavaş. Yavaş Asya. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.